Merhaba, herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Ne zamandır beri video çekmiyordum. Şu an laptopla ilgili son durumlar nedir? Onunla ilgili bir bakacağız. Getiri nedir? Getirisi nedir? Şimdi bu benim masaüstüm. Kullandığım masaüstü. Hem e, kullanıyorum hem de ekstradan mining yapıyorum. O otuz altmışlardan biri. Diğeri de otuz altmış Ti. Şimdi laptopumuza gelecek olursak, şimdi uzaktan en son kurulum yaptığım laptopuma bağlanıyorum. Evet, bu en son benim kullandığım laptop. Genelde herkeste karşılaşılan sorun ekran kendini kapattıktan sonra kırk megahertz'e düşmesi. Bunun sebebi M S I Afterburner programıdır. Bu ekran kapatınca kendi overclock ayarlarını sıfıra çekiyor. Bu nedenle sıfıra çekmesinin sebebi de Monster kontrol merkezidir. Yani bundan kaynaklı. Şimdi ben buna nasıl bir çözüm buldum? Aslında şey yapabilirdik. Hmm, ekran ka-, en karanlığa alıp ekranın kapanmasını önleyerek yapabilirdik ama ekranın sürekli açık kalması ekranın ömrünün daha çabuk tükenmesi ve daha fazla enerji sarfiyatı demek ekranın açık kalması, ekstradan bir tüketim. Bundan kaynaklı ben ne yaptım? Şu an elli sekiz altmış derece civarında çalışıyor ve kırk altı megahertz basarak seksen üç watt, yani alabileceğimiz en düşük watt değerini çekiyor. Ve ısı değeri de düşük, yani bu watt'a göre çok iyi. Bu da M S I Afterburner'ını kaldırdım. Sadece son sürüm Monster Kontrol Merkezi'ni kullanıyorum. Hani ekranı da kapatıyorum. Bundan dolayı da hani atıyorum şu an seksen seksen iki lira faturamıza yansıyan bu laptop şu an doksan beş watt değil de seksen üç watt. Yani altmış lira falan getirecek bunun gideri. Bunun ayarları nasıl? Son sürümü yüklediğiniz zaman burada akıllı güç kontrolü çıkacak. Bütün ayarlarımızı sadece burada yapacağız. Hani buradan fan ayarlarımızı gördüğünüz gibi hani sürekli yüzde yetmişte çalışıp, e, ortalama yüzde santigrat derecesi elli altmışı geçtikten sonra seksen ve yetmiş santigrat dereceye geçince de yüzde yüze do-, doğru gidiyor. Zaten hiç, e, altmış beşi geçmediği için bu sürede takılıyor. Zaten bu şu an ben mesela en son iki günde bir bazen reset çekiyorum. Şu an hani bir gün dokuz saattir aralıksız kırk altı megahertz şeklinde çalışıyor. Ve stabil ekran koruyucusunu da kapatıyorum. Ekranda ekstra tüketim gerekmiyor.
Ee, şimdi bir de ikincisi mesela şu TeamViewer programını anlatacağım az çok. Arkadaşlar Google'a direkt orijinal sitesinden TeamViewer'ı indirebilirsiniz. Buradan evet, TeamViewer, ben daha önce bunu ücretsiz olarak buradan indirip kurulumunu yapın. Ondan sonra size bir iki tüyo yapacağım. Mesela buradan TeamViewer'ı e, birlikte başlat ve kolay erişimi verdikten sonra e, mailinize onaylatın ve kolay erişim açın. Ondan sonra zaten buradan ekstra seçeneklerden bu I P adresi ve kendiniz belirleyeceğiniz bir şifre yapabilirsiniz. Bu şifre pek önemli değil. Sürekli değişiyor zaten. Ve uzaktan sürekli istediğiniz gibi cep telefonunuzda da kurabilirsiniz. Cep telefonunuzdan da daha sonradan uzaktan istediğiniz yerde her zaman hani bakabilirsiniz. Isı değerleri ne oldu, dondu mu, donmadı mı? Şimdi evet, fan ayarlarına da geldik. Şimdi akıllı güç kontrolü. Buradan da zaten yapacağımız geçen videolarda da anlatmıştık. Şuradan sadece ekran kartından belleği bin megahertz yapabiliyoruz. Bu da zaten kırk altı ve almasına demek. Normalde M S I Afterburner'da bin beş yüze kadar çekebiliyorduk. E tabi bu da memorilerini, ekran kartının memorisini yoracaktır. Ben hani daha fazla yormamak, uzun müddetli ve daha sağlıklı kullanabilmek için sadece kendi programın overclock'unu kullanıyorum. yüz bin megahertz çekiyoruz. Hedef sıcaklığı en düşük zaten yetmiş beşi görmeyeceğiz hiçbir zaman. Görmememiz gerekiyor. Yani ona göre havalandırmanızı yapmanız lazım. Ve e, T G P güç seviyesini seksen üç watt. Yani seksen iki watt'a çektiğimiz zaman bu değer düşüyor. Yani seksen dörde çektiğimiz zaman da pek fazla bir iç artış yapmıyor. O yüzden seksen üç watt idealdir. Hani ben bayağı bir yaptım. Burada ekstradan sizi zaman kaybı yapmamak için. Yani M S I şu an böyle kırk altı megahertz. Şu an bunun üzerinden gidelim. Hani şu an güncel yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir. Acaba getirimiz nedir? Ee, yine aynı sitemizden What to Mine acaba ne, ne kadar getiriyor bize? Şimdi ben burada daha önce yazmıştım. Mesela şuradan hiçbir ekran kartını seçmemize gerek yok. Biz E T H üretiyoruz ve kırk altı megahertz gücümüz var. Hani hatta hadi şeyi de yazalım. seksen üç watt tüketimimiz, kilowattımız da ortalama aynı sıfır nokta bir dolar karşılığı, yani seksen üç kuruş falan bizim tüketime denk geliyor. Hesapla diyelim. Şu an net getirisi beş nokta sıfır dört dolar. Yani dört nokta seksen dört net elimize bıraktı. Faturayı düşersek hani onu biz hesaplayalım. beş nokta sıfır dört. Şu an dolar ne kadar?
sekiz otuz yedi. sekiz virgül otuz yedi çarpı beş virgül sıfır dört günlük kırk iki lira on sekiz kuruş çarpı, yani tam bir aydan hesaplarsak bin iki yüz altmış beş lira. Dediğim gibi daha az tükettiği için bu altmış beş lirayı sildiğimiz zaman şu an getirisi bin iki yüz T L oldu. Yani şu anlık çok iyi. Hani şeyin düşmesine rağmen, yani Ethereum'un şu anki düşüşüne rağmen bu hesaptayız. Bakalım. Aynen. Şu an yüzde onluk gerilemesine rağmen yani bir bu üretimimiz bu şekilde. Yani şu halen çok iyi gidiyor. Hani zannedersem benim yılbaşından beri, hani üç, üç buçuk ay oldu laptoplar başlatalı. Hani ben riglerimin haricinde. Şu an çok iyi. Hani gerçi fiyatlar da gitgide çıkmaya başladı laptoplara. Yani ben bunu ara sıra açıp kendim hani film de izliyorum, oyun da oynuyorum. Tabi o zaman e, fanlar açık olduğu için biraz daha ısı değerleri arttığı için hani kapatarak bir işlemlerimi yapıyorum. Hani oyun falan oynayacaksam filan. Ama film izlerken pek yapmaz ama e, megahertz'ini düşürür. Yani üretimimizi düşürür. Mümkün elimden geldiğince hiç dokunmamaya çalışıyorum. Yani şu an durum bu arkadaşlar. Ekstra bir sorularınız olursa zaten e, yardımcı olmaya çalışırım. E, yani videolar altına yapılan yorumların neticesinde bu videoyu çekmek istedim. Yani sorularınıza bir nebze cevap bulduysam sevinirim. Yani şu anlık bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sorunuz olursa yine tekrardan bana ulaşabilirsiniz mesajlar, yorum kısmından. Hayırlı günler, iyi Ramazanlar.